Merhaba değerli insanlar. Birlikte Gelişelim kanalına hoş geldiniz. Birlikte gelişelim ve öğrenelim diyorsanız kanala abone olarak videoları takip edebilirsiniz ve bu şekilde videolardan erken bir şekilde haberdar olup bizim öğrenme sürecimize sizler de eşlik edebilirsiniz. Bu videoda sizlerle zihnimizin yasalarından ve zihnimizin iki bölümü olan bilinç ve bilinçaltı zihinden bahsedeceğim. İnsanoğlu olarak tek bir zihnimiz vardır. Ama bu tek zihin apayrı iki farklı bölüme sahiptir. Zihnimizin bu iki parçası birbirinden çok farklıdır. İkisinin de birbirinden ayrı ve farklı özellikleri ve güçleri vardır. Zihnimizin bu iki bölümünü birbirinden ayırmak için pek çok terim kullanılmıştır. Bunlar arasında birkaç tanesini sıralayacak olursak, nesnel ve öznel zihin, bilinçli ve bilinçaltı zihin, uyanık ve uyuyan zihin, yüzey benlik, derin benlik, gönüllü ve istençli zihin, istemsiz zihin, eril zihin, dişil zihin ve daha pek çoğunu sayabiliriz. Çıkarımları ne olursa olsun bu terimlerin tamamı bu gerekli ikili doğanın tanımlamalarıdır. Ben bu videoda zihnimizin bu iki bölümünü temsil etmek üzere bilinç ve bilinçaltı terimlerini kullanıyorum. Sizin için başka terimleri kullanmak daha kolaysa öyle de yapabilirsiniz. Burada önemli olan zihnimizin bu ikili doğasını tanımak ve öğrenmektir. Zihninizin bu iki bölümünü tanımanın en kolay yolu zihnimizi bir bahçe olarak düşünmektir. Siz bahçıvansınız. Bilinçaltınıza gün boyunca düşünce tohumları ekiyorsunuz. Çoğu zaman bunu yaptığınızın farkında bile değilsiniz. Çünkü bu tohumlar alışageldik düşüncelerimizden destek buluyor. Bilinçaltınıza ne ekerseniz bedeninizde, çevrenizde ve hayatınızda onları biçersiniz. Bilinçaltınızı iyi ya da kötü çeşit çeşit tohumun filiz verip yeşermesine yardımcı olacak zengin bir toprak katmanı olarak hayal edin. Diken ekerseniz kiraz toplayabilir misiniz? Ya deve dikeni ekerseniz üzüm toplayabilir misiniz? Elbette hayır. O halde her düşünce bir tohumdur ve her tohum bir sonuçtur. Düşüncelerinizi kontrol etmeniz bu yüzden bu kadar önemlidir. Ancak bu sayede sadece istediğiniz koşulların oluşmasını sağlar ve çekim yasasının hayatınızda işlemesini sağlayabilirsiniz.
Bilinç ve bilinçaltı iki farklı zihin değildir. Bunlar sadece tek bir zihindeki iki farklı faaliyet alanıdır. Bilinç, mantık yürüten zihninizdir. Zihnin seçim yapan aşamasıdır. Yani bilinç seçicidir. Tanıma, tasnif gibi aşamalardan geçirerek verileri eler. Şöyle düşünün. Bilinç bölümü üniversite gibidir. Başvuranları sınavla eleyerek alır. Bilinçaltı ise Mümin Sekman'ın deyimiyle Mevlana'nın dergahına benzer. Ne olursan ol, yine de gel anlayışındadır. Bu yüzden bilinçaltınız iyi ya da kötü her türlü tohumu kabul eder. Ve onu bu şekilde düşünün. İyi ya da kötü her türlü tohumu kabul eden bir toprak parçası gibi düşünün. Bu tohumlar ise düşüncelerinizdir. Bilinçaltınıza olumsuz ve yıkıcı düşünceler ekerseniz bunlar zihninizde aktif bir şekilde işlemeye devam eder ve er ya da geç hayatınızda dış deneyimler olarak karşınıza çıkar. Bilinçaltınızın düşüncelerinizin iyi ya da kötü, gerçek ya da yanlış olduğunu kanıtlamaya çalışmaz. Düşüncelerinizin ya da telkinlerinizin doğasına uygun size yanıt verir. Beynimizin bilinçaltı kısmı bilinç kısmından çok çok daha güçlüdür. Her ne kadar bilinçli insan olduğumuzu iddia etsek de bilinçaltındaki güç ve onun etkisi çoğumuzda bilinç gücünden daha yüksektir. Bilinçaltı sınırsız bir kapasiteye sahiptir. Oysa zihnimizin bilinç kısmı bilgi işleme bakımından iki sınıra sahiptir. İlki zaman bakımından sınırlıdır. Şu anda düşünürken kullandığınız zihninizin bilinç kısmı bölümüdür ve yaklaşık 20 saniye ile sınırlıdır. Bir şeyi düşünür, sonra başka bir şeye ya da o şeyin başka bir versiyonuna geçeriz. Yani bizler çok kısa süreli düşündüğümüzde bunu bilinç kısmı ile yaparız. Bilinç zihninizle düşünürsünüz ve sürekli olarak düşündüğünüz şeyler düşüncelerinizin doğasına uygun olarak bunları yaratan bilinçaltınıza girer. Bilinçaltınız duygularınızın bulunduğu yerdir. Yaratıcı zihninizdir. İyi şeyler düşünürseniz iyi şeyler, kötü şeyler düşünürseniz hayatınıza kötü şeyler çekersiniz.
Zihninizin bilinç kısmı mantık yürüten zihnimizdir. Zihnin seçim yapan aşamasıdır. Örneğin kitaplarınızı, evinizi ve eşinizi seçersiniz. Bütün kararlarınızı bilinç kısmı ile verirsiniz. Diğer yandan kalbiniz bilinçli bir seçim yapmadan otomatik olarak işlemeye devam eder. Ve sindirim, dolaşım ve nefes alıp verme gibi hayati işlevler zihninizin bilinç kısmından bağımsız olan bilinçaltınız tarafından sürdürülür. Bilinçaltınız ona aktarılan ya da bilinçli olarak inandığınız her şeyi kabul eder. Zihninizin bilinç kısmı gibi düşüncelerinizi mantık çerçevesine oturtmaz ve size karşı gelerek sizinle tartışmaz. Ve bilinçaltınız bir fikri kabul ettiğinde bunu gerçekleştirmeye başlar. Bilinçaltı yasasının hem iyi hem de kötü fikirler için geçerli olması şaşırtıcı ve algılanması güç olan bir gerçektir. Hatta gizemli bir gerçektir. Bu yasa olumsuz bir şekilde uygulandığında başarısızlığa, bıkkınlığa ve mutsuzluğa neden olur. Buna karşın düşüncelerimiz uyumlu ve yapıcı olduğunda mükemmel sağlık, başarı ve bolluğu hayatınızda tecrübe edersiniz. Pozitif bir şekilde düşünmeye ve hissetmeye başladığınızda huzurlu bir zihin ve sağlıklı bir beden kaçınılmaz olur. Yapmanız gereken tek şey bilinçaltınıza fikrinizi kabul ettirmektir. Bunu başardığınızda bilinçaltı yasası arzu ettiğiniz sağlığı, huzuru, bolluğu ve hayatı size getirir. Emri ya da hükmü verdiğinizde bilinçaltınız itaatkar bir şekilde ona yansıtılan fikirleri üretmeye başlar. Zihninizin yasası şudur. Bilinçaltınızdan aldığınız tepki ya da yanıt, zihninizin bilinç kısmında tuttuğunuz düşüncenin ya da fikrin kendisiyle belirlenir. Bilinçaltınız bir fikri kabul eder etmez bunu derhal hayata geçirmeye çalışır. Çağrışımlardan yararlanarak hedefe ulaşmak için hayat boyu biriktirdiğiniz her türlü bilgi parçasını kullanır. İçinizdeki sonsuz güç, enerji ve bilgelikten yararlanır. İstediğini elde etmek için bilinçaltınız doğanın tüm yasalarını devreye sokar. Zaman zaman çektiğiniz zorluklara hemen bir çözüm üretir. Ama bazen bunu yapması günler, haftalar, hatta yıllar sürebilir. Yöntemlerinin işe yaraması zaman alabilir. Ama unutmayalım ki yöntemlerindeki zamanı etkileyen de bizim sürekli değişen isteklerimiz ve düşüncelerimizdir.
Bu yüzden bir şeyi hayatınızda istiyorsanız ilk önce o şeye düşünce olarak ve doğru kelimelerle odaklanarak sürekli tekrar etmelisiniz. Tekrar ile düşüncelerinizi bilinçaltınıza kabul ettirirsiniz. İleriki videolarda bu tekrar kısmına olumlamalar bölümü ile değineceğim. Eğer yeterli temel bilgilere ve farkındalığa ulaşırsanız ve bu bilgilerinizi hayatınızda uygularsanız bilinçaltınızı eğitebilir ve istediğiniz hayatı düşüncelerinizi yöneterek kendinize çekebilirsiniz. Bu videoda ve gelecek videolarımızda anlatılacak olan zihnin bilinçaltı kısmının ilkelerini inançla yerine getiren herkes, kendisi ve başkası için bilimsel ve etkili bir şekilde arzu ettiği şeyler hayatına çekme becerisine sahip olacaktır. Dilekleriniz evrensel etki ve tepki ilkesine göre yanıt bulur. Unutmayın, düşünce başlangıç aşamasında olan bir eylemdir. Tepki, bilinçaltınızın, düşüncenizin doğasına karşılık olan yanıtıdır. Zihninizi uyum, sağlık, barış ve iyi niyet kavramlarıyla doldurduğumuzda hayatımızda mucizeler gerçekleşmeye başlar. İnandığınız şey ister doğru, ister yanlış olsun sonuç alırsınız. Bilinçaltınız zihninizdeki düşünceye yanıt verir. İnancı zihninizdeki bir düşünce olarak kabul etmeniz yeterlidir. Yeter ki bilinçaltınıza bir şablon vererek kendinizi baştan yaratabileceğinizi bilin. Hazine sandığı içinizdedir. Yürekten dileklerinizin hayat bulması için içinize dönün. İçinize dönüşü en iyi meditasyonla yapabilirsiniz. Tüm zamanların en yüce insanlarının bildiği muhteşem sır, bilinçaltına erişme ve bilinçaltının güçlerini serbest bırakma becerisiydi. Siz de bunu yapabilirsiniz. Bilinçaltınız tüm sorulara yanıt verebilir. Uyumadan önce bilinçaltınıza saat 6'da uyandır beni derseniz sizi tam olarak o saatte uyandıracaktır. Bilinçaltınız bedeninizi inşa etmiştir ve sizi iyileştirebilir. Her gece mükemmel sağlığa sahip olduğunuzu kendinize söyleyerek uyuyun. Sadık hizmetkarınız olan bilinçaltınız size itaat edecektir. Her düşünce bir nedendir ve her durum bir sonuçtur.
Çok başarılı olmak, harika bir kitap yazmak ya da çok zengin olmak istiyorsanız bu fikirleri doğru cümlelerle, şimdiki zaman çekimi ile ve mema eklerini kullanmadan sevgi ve içtenlikle bilinçaltınıza iletin. Bilinçaltınız uygun olan yanıtı size verecek ve iradeniz ve kişiliğinizin oluşumunda da size yardımcı olacaktır. Siz gemiyi idare eden bir kaptan gibisinizdir. Kaptan doğru emirleri vermelidir. Yoksa o gemi batar. Aynı şekilde sizin de tüm hayatınızı kontrol ve idare eden bilinçaltınıza doğru olan emirleri, yani düşünceleri ve hayalleri vermeniz gerekir. Asla buna gücüm yetmez ya da bunu yapamam gibi ifadeler kullanmayın. Bilinçaltınız her zaman sizi dikkatle dinler. Yapmak istemediğiniz şey için paranızın ya da becerinizin olmamasını sağlar. Kendinize bilinçaltımın gücü sayesinde her şeyi yapabilirim telkininde bulunun. Ve sürekli bu telkini söyleyin. Hayatın yasası zihninizdeki inancın yasasıdır. İnandığınız şey önce sadece zihninizdeki bir düşüncedir. Ama bilinçaltınızın gücüyle gerçeğe dönüşecektir. Bu yüzden size zarar verecek, sizi incitecek şeylere lütfen inanmayın. İnsanların çoğu beyinlerini de tıpkı mideleri gibi abur cubur şeylerle besleyerek ruh sağlıkları ile oynarlar ve yaşamak istemedikleri şeyleri düşünüp bilinçaltına kaydederler. Sonra bilinçaltındaki negatif veriler siz mutluluğa ve başarıya ilerlemeye çalışırken iç sabotaj yapar ve size çelme takarlar. En güçlü anınızda iç kargaşa çıkartıp sizi bunalıma sokarlar. Bu nedenle beyninizi hangi düşüncelerle beslediğinize de en az mideniz kadar lütfen özen gösterin. Yaşamda yaşamak istemediğiniz hiçbir şeyin düşünce olarak zihninizden dahi geçmesine izin vermeyin. Çünkü bilinçaltınıza kaydedilen düşünceler ve bu düşünceleri değiştirmek hiç kolay değildir. Bu nedenle bilinçaltınızı sizi iyileştiren, güçlendiren, zenginleştiren ve size ilham veren düşüncelerle besleyin. Bilinçaltınızın gücüne inanın. Neye inanıyorsanız hayatınızda ve başınıza o gelecektir.
Zihninizin bilinçaltı kısmındaki düşüncelerinizi değiştirirseniz kaderinizi değiştirirsiniz. Siz zihninizin ve bilinçaltınızın kaptanı ve kaderinizin efendisisiniz. Unutmayın, seçim yapma özgürlüğüne sahipsiniz. Hayatın en güzel yanlarını seçin. Mutluluğu seçin. Sağlığı seçin. Pozitif düşünmeyi seçin. Bolluk inancını seçin. Sevgiyi seçin. Ve kendinizi geliştirmeyi seçin. Bu şekilde farkındalık düzeyiniz artacak ve hayatınız düşüncelerinize göre şekillenecektir. Bu videodaki bilgileri beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ek bir not olarak bu videodaki bilinçaltı ve bilinç ile ilgili bilgiler dışında daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız Joseph Murphy'nin Bilinçaltının Gücü kitabını okumanızı tavsiye ederim. Ama bu videodaki bilgiler bir sürü kitaptan derlenmiş ve bir araya getirilmiş bilgilerdir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.